Bir süredir adı taciz iddiaları ile ilgili gündemden düşmeyen C H P Konya İl Başkanı Barış Bektaş'la ilgili başlatılan disiplin süreci tamamlandı. Bu süreçte geçici olarak görevden uzaklaştırılan C H P'li Barış Bektaş'la ilgili hazırlanan rapor Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na sunuldu. Açıklama parti genel merkezinde kameralar karşısına geçen Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca'dan geldi.
Konya İl Başkanımız hakkındaki iddialar genel merkezimize ulaştıktan hemen bir gün sonra Sayın Genel Başkanımız tarafından bir heyet görevlendirilmiş, İl Başkanı geçici olarak görevden el çektirilmiş ve Konya'da olaya dahil olan, mağdur olduğu iddia edilen ya da olaya görgü tanığı olarak varlığı e, ifade edilen tüm e, katılımcılarla ya da olayın dahil olan kişilerle e, hem ses kaydı hem tutanaklarla beyanları alınmış. Hazırlanan raporda e, düzenlenerek Sayın Genel Başkanımıza sunulmuştur. Rapor ile ilgili değerlendirme yapılacak ve birkaç gün içerisinde de sonuçları sizlerle ve kamuoyuyla paylaşılacaktır.
C H P Konya İl Başkanı Barış Bektaş'ın parti üyesi olan bir kişinin kızını kendi ofisinde yardım çeki vereceğim diyerek taciz ettiği iddia edilmişti. İddia kızın babasına haber vermesi ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yolladığı mektupla kamuoyuna yansımıştı. Barış Bektaş yaptığı açıklamayla iddiaları yalanlamıştı.